Geliştirip burada ilerliyorum. Zonguldak'ta çok dile getiriliyor. Organize sanayi sitesi. Zonguldak'ımıza eksik. Yer yok diyorlar. Yer yok diye bir şey yok ya. Deniz 5 metre ilerimizde. İndiğin zaman doldurursun. Denizi doldurursun. Denizi kara yaparsın. Karayı para yaparsın. Ondan sonra 80 yıldan beri bir Filyos projesi bahsediliyor. Ben bu konularda çok üzüntü duyuyorum Zonguldak'ta yaşadığım için. Filyos projesini çıksak sokakta vatandaşlara, halkımıza sorsak nedir diye birçoğu bilmiyor. Ama hep konuşuluyor. Filyos projesini açılmışını, genişletilmişini, basın arkadaşlarım da burada, Sayın Deryaver de burada. Buradan sesleniyorum. Lütfen kaleminizi almanızı istiyorum. Filyos projesini biraz daha ön plana getirmenizi diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz teşekkür ediyoruz. Adayımızı bir kez daha alkışlayarak kendisine bizlere göstermiş olduğu ilgi alakaya teşekkür ediyoruz. El ele vereceğiz inşallah. Yaşayan Doğa adına konuşuyorum. Sayın aday adayımıza teşekkür ediyor. Sayın aday adayım, neler söylemek istersiniz? Gecemize şeref verdiniz.
Öncelikle sizler de burada olmaktan çok mutluyum. Yaşayan Doğa programıyla bizler evimizde sizleri misafir ediyorduk. Bugün biz tüm Karadenizlilerin misafiri evlerinde olduk. Sizlere, Çay TV ekibine çok teşekkür ediyorum. Buradan sizin vesilenizle de tüm İslam aleminin de önümüzdeki günlerde Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Bizler siyaset arenası olarak görmedik burayı. Burası bizim evimiz. Tüm herkesi aynı çatı altında toplayan yerimiz. Ben sizin programınızı zaten çok izliyordum, çok beğeniyordum. O yüzden çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da Yaşayan Doğa'ya tüm Karadeniz programlarına aslında desteklerimiz devam edecek. Çünkü sizler gelip bizi burada andığınızda bizler diğer illerdeki de evlerimizin içine misafir oluyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben sizlere.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burada başkanım nere?
Yolunuz açık olsun inşallah.
Kilimli'de yapacağız. Sizleri Kilimli'de misafir edeceğiz. İnsanlarımızı Kilimli'de ağırlayacağız. Ekonomisi sıkıntıda birçok bölgemizin. Ben projeden ziyade şunu söylemek istiyorum. Tüm Zonguldak içinde, Türkiye'miz içinde bizler gönlünü, işini gücünü bırakarak insanlarımıza hizmet etmek için yola çıkmış insanlarız. Sizlere gelip kendilerimizi anlatacağız, takdim edeceğiz. Bunların içinde iyi olanlarını, doğru olanlarını sizler bulup seçeceksiniz. Ben 2009'un en çok projesi olan belediye başkanı adayıydım. Ama bu dönem bölge belediyemizin sıkıntılarından dolayı herhalde şöyle çıkacağız. Projesiz başkan Olacağım. Ben projesiz başkan olacağım ama doğru adam olacağım, doğru başkan olacağım. Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Helal olsun size. Hay hay. Sultanlı gözlerine bakayım, izin ver yüreğine akayım. Aşkımın ateşinden cananım, içimi kavurayım yakayım. Cananım can yoldaşım sırdaş, cananım oğlum, kabul et arsız kapasın başı. Helal olsun. Oh oh. Bu sene yaylalara yakayım dönü dönü, yollandım uşaklarına Sultan Murat'a doğru. Haydi. Yaylaların içinde Sultan Murat yaylası, orada toplanır Allah şehitlerin anası. Şehitlik tepesini geldi sardı bir duman, orada yatan insanlar hepsi girmiş Müslüman. Çaykara'da meşhurdu Afacan'ın kavali, o elince bozuldu komşuların morali. Helal, helal, helal.
Toprak mı? Sayın Başkanım hoş geldiniz. Evet başkanım, hoş geldiniz. Tekrar sefalar getirdiniz. Yerinize, iş yerinize geldiğimizde öncelikle misafirperverliğiniz ve yönetimdeki üyelerinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hem Trabzon sevdalısı hem de Zonguldak'ta yapılan çalışmaların arkasında olan bir kurum ve bir dernek olduğunuz için size başarılar diliyorum. Öncelikle sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Ahmet Bayrak ben, Trabzon İli Kültür Yardımlaşma Derneği Başkanıyım. Öncelikle bu salonu dolduran değerli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Rizelisi, Trabzonlusu yok. Artvin'den İstanbul Kefken'e kadar biz Karadenizliyiz, kardeşiz. Onun dışında bölgeler de kardeşimizdir. Kardeşlik duygusu içinde bu programı devam ettireceğiz. Bu işler zor. Bu kardeşlerimizi teşekkür ediyorum. Bu işleri yapmak, organize etmek öyle basit değil arkadaşlar, zor. Para ister, pul ister, zaman ister, meşakkat ister. En sonunda sabır ister. Bunları yapamadığınız zaman bunları başaramazsınız. Bu nedenle destek verdiniz, biz de destek veriyoruz, teşekkür ediyoruz.
Maydanoz erken yapalım.
Şu an hiç resim çekilmesem daha iyi.
İbrahim abi yeme, çekim var bak yeme. Niye? Çekim var yeme.
Evet değerli Kerim Hocam, duygularınızı alabilir miyiz?
Öncelikle Yaşar Bey, Zonguldak Karadeniz'imizin incisidir. Yaşayan doğada Zonguldak'ta olmaktan onurlu ve mutludur. İnşallah 1,5 ay sonra yine Zonguldak'ımızda güzel çalışmalarımızla birlikte sizlerle olacağım. Başta sponsorum Sinan Toprak'a katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimize de, sanatçı arkadaşlarımıza da, orkestra ekibimize de ayrı hoş geldin diyorum. Bizleri kırmayıp bugün aramızda oldukları için.
Teşekkür ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Biz de Çay TV haber ekibi olarak hepinize başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sen boğazıma senin, sen boğazıma senin, ben sarılayım ben, ben sarılayım ben, ben sarılayım ben, ben sarılayım ben. Saçınızı vereyim, saçınızı vereyim, gel yanıma göreyim, gel yanıma göreyim, gel.